Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hesabımdaki en değerli 5 kostümü göstereceğim. Videoya geçmeden önce 315 abone olmuşuz, 500 abone yolunda ilerliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Siz de hesabınızdaki en değerli kostümü yorumlarda belirtebilirsiniz. Bakalım yorumlardaki en değerli kostüm hangisi olacak? Şimdi videomuza geçelim. Benim 5. sıramda eski Brawl Pass kostümü olan Doğuştan Buzz alıyor. Her karakterle bir maç gireceğim. Vuruşlarını, ultisini, efektlerini, emojilerini göstereceğim zaten. Normalde bazı 3-4 tane kostüm olmasına rağmen en sevdiğim kostümü bu. Burada çok güzel bir şekilde 8 bit tuttum ve gördüğünüz gibi golü de attım. Bu kostümün en sevdiğim emojilerinden biri olan da şu bu emoji, yani bana köpek mi denir direkt tam bilemiyorum. Şurada Mortis tutarsam çok güzel olacak. Adam güzel kaçtığını sandı. Burada hasar aldım ama gol atarım büyük ihtimalle. Şu an ölmemle gol atmam da bir oldu gördüğünüz gibi. Karakterin emojileri de gördüğünüz gibi bu şekilde. Fazla bir emojisi yok diyeceğim de yani tam da anlayamadım. Godzilla vesaire karışmış birazcık. Dördüncü sırayı iki tane karakter alıyor. İlk karakter Retro Brock. Zaten herkesin de bildiği gibi 2020'nin yıl dönümünde geldi. Yani şu an 2025'te olduğumuz için 5 yıllık bir kostüm, bence eski bir kostüm. Artık yani yeni oyuncularda olduğu için bu kostüm değerli oluyor. Yani değere biniyor. Kaç kişi var kendini yorumlarda belli etmeyi unutmasınlar. Burada Lily çıktı, buna yükü vereceğim çünkü video çektiğim için şu an onunla uğraşmak istemiyorum. Amacım kostümü tanıtmak. Burada Kit Mortis tutuyor, güzel beleş kill aldık. Orada biraz otomatik bastım. Yani vuruşlarında bir farklılık yok ama eski bir kostüm, o yüzden. Hesabınızda bu kostüm varsa hesabınız diğerlerine göre daha değerli oluyor. Şu Rosa'yı keseceğim. Brock da bu şekildeydi gördüğünüz gibi. Sade yani, sadece bir kostüm var, bir de eski bir kostüm olduğu için. Brock'la aynı sırayı paylaşan diğer ismimiz ise diğer bir 2020 yıl dönümü kostüm olan Ricochet. Bu kostüm bayağı bir kişide vardı yani benim bildiğim. Yani atışları bunun da bildiğiniz gibi sade. Aslında yeni bir güncellemede birkaç efekt getirebilirler yani eski bir kostüm olduğu için. Böyle yapmaları bence yanlış. Ben zaten genelde bu kostümü kullanmıyorum ama hesabımda da duruyor yani. Hesabıma değer katıyor. Tam burada öldüm. Eleman kendini herhalde bir şey sandı. Ultiyi boşa salladı. Ondan sonra geldi geriye doğru böyle bir koşu yaptı. Takımı zora soktu. Direkt öldürseler zaten adamların üstüne çöküyorduk. Bir de çok iyi oynuyormuş gibi emoji atıyor. Yani o kostümü fazla tanıtmaya da gerek yok. Şimdi Üçüncü sıradaki kostümümüz olan Çin sürümünden geldi vesaire diyenler var yani. Bu kostüm kırmızı ejderha cismi ne öyle bir şey yani. Bunun da bildiğiniz üzere vuruşları sade ama eski bir kostüm olduğu için hesabınıza değer katıyor. Zaten kalıcılardansa oyundan kalkacak olan kostümleri alırsanız hesabınız daha da değerlenir. Yani kostümlerin çok fazla bir özelliği olmadan çok fazla da bir tanıtmama gerek yok. Şöyle bir kere taretini atayım. Gördüğünüz gibi tareti bu şekilde. Yani efekt, vuruş vesaire bir açısından da çok fazla bir şey olmadığı için tanıtmalık da çok fazla bir durum olmuyor dediğim gibi. İkinci sıramızda Mecha Bo alıyor. Yani Mecha Bo olabilir ya da Crow da koyabilirdim. Karanlık Mecha Crow ama şu an Bo ile oynamayı tercih ettim. Onun vuruş ve öldürme efektlerini daha fazla seviyorum çünkü. Siz hangisini daha çok seviyorsanız yorumlarda belli edebilirsiniz. Şöyle direkt maçımıza geçtik. Direkt ortaya geldim. Hem de birkaç kere vuruş atıyorum. Gördüğünüz gibi vuruşları gerçekten çok güzel. Şurada bu adamı öldürür müyüz derken o adam başka uzaklara doğru kaçtı. Burada buna takım diyorum yani bununla uğraşmak istemiyorum Pam. Adam zaten direkt aksesuar atıyor, niyetini belli ediyor bizi. Yani bu Bo'nun en fazla zaten öldürme efektini seviyorum. Burada da Buzz varmış. Beni tutacaktı, hemen aksesuarımı attım. Enayi beni öldüremedi ve gördüğünüz gibi öldürme efekti de bu şekilde. Şimdi birazdan ultisini atacağım. Ultisini de efektlerini görürsünüz zaten. Şöyle bir ortalayıp atmaya çalıştım. Yani ultisi de bu şekilde. Bu odada en sevdiğim kostümü bunu kullanıyorum. Bu adam da yani gerçekten ne yapmaya çalışıyor onu anlamadım. Ben de ona şu emoji atayım bari. Bunlar peşimi bırakmayacak gibi ama yapacak bir şeyim yok. Şöyle bu tarafa doğru biraz çekileyim derken etrafımı sardılar şu an. Ortada kaldım, ben de anlamadım. Bu adamı alır mıyım? Bu adamı aldım ve büyük ihtimalle burada da ölürüm. Yo, ölmedi. Win gelir mi bilmiyorum. Bu Pam zaten çok sıkıntılı bir çakalmış. Bizim bırakmadı. Bu dikenler sayesinde daha fazla bir süredir yaşıyorum şu an. Yıldız gücü hasar veriyor. Çok sıkıntılı bir şey şu an. Ultimate alırsam belki derken öldüm. Bu kostüm de bu şekildeydi gördüğünüz gibi. Bakayım bir daha ultime takılacak mı? Enayi takıldı da neyse. Birinci sırada ve oyunda bence en değerli kostüm olan yani mücadeleci Colt ile kapışır yani. Mücadeleci Colt daha az var ama Yıldız Seli daha eski bir kostüm bildiğiniz üzere. Ama oyun en azından buna bir yani gerçekten efekt falan getirmişler. Bunun vuruşlarını da falan seviyorum yani. Kostümün görünüşü olsun, vuruş efektleri olsun benim hoşuma gidiyor. Şu Stu bize sıkıntı çıkartabilir bize. Bakayım gelecek mi? Gelmedi. Tamam, şu yükleri alacağım hemen hızlı bir şekilde. Bu kostümün de kendisine özel emojisi bu şekilde yani kalpli bir emoji. Bence çok güzel bir emoji. Yani başka bir gülen falan getirseler daha kötü olabilirdi. Bence kalpli olan güzel olmuş. Burada Stu'yu alır mıyız? Onu almaya çalışacağım aksesuarla, hemen vuruyorum. Ultime bir vuruş kaldı. Ben ultiyi de atarsam güzel olacak. Adam çalıda niyeyse kıpırdamadı. Bunu aldık. Ben de Baykuş Çeli de var ama neyse Baykuş Çeli'nin vuruşlarının geç gittiğini düşünüyorum yani. Bence kostümle alakalı benim internetlerimi çok çözemiyorum. O yüzden Yıldız Çeli oynuyorum genelde. Burada bu Stu'yu darlamaya çalıştım ama adam yani bir tık iyi mi oynuyor desem, ultiyi mi iyi kullanıyor desem bilemedim. Şuradan ulti kasmam lazım Mortis'ten.
Stu'yu yine darladım. Stu diğer tarafta başkalarını öldü. Bu şekilde ona takım olduğumu sanıyor öyle. Yani niye buradan sana bir yardım edeyim. 4 kişi kaldı. 1100 kupa maçı, yani bu maçta win alıp bence kapatırsak güzel olur. Hem de kapanışa uygun bir şey olur yani. Buradan Surge'ü darlayabilirim gibi, bana vurmazsa, bana vurdu şu an, onu öldürmem lazım o yüzden. Salak yani, ultiyi bana gösterince ona vurmayacağımı sandı herhalde. Hiperim var. Çakı da alır ve maçı kazanırız zaten. Video bu şekildeydi. Yani siz de en değerli kostümünüzü yoruma yazmayı unutmayın. 500 abone olma yolunda ilerliyoruz. 80 bin kupa oldum. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı da unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.